Evet, Excel'de metinleri değiştirmek için kullandığımız işlevleri görmüş olacağız şimdi. Gördüğünüz gibi ekranımızın orta kısmında B üç sütunu hücresi içerisine bir metin yazdık. Buradaki yazmış olduğumuz metni düzenlemek istediğimizde örneğin tanıtılır bölümünün sonuna bir soru işareti koyacağım. Bunu buradaki bölüme gelip içerisine çift tıklayarak düzenleyemezsiniz. Çünkü bizim yazmış olduğumuz metin B üç hücresi içerisinde gösterilecektir. Üst taraftaki formül çubuğuna bakarak buradaki alanı tam olarak anlayabilirsiniz. Burada bu metnin, daha doğrusu bu hücrenin içerisine girerek metin düzenlemeleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu gerçekleştirme, e, bu metin düzenleme işlemlerinizi hücrelerin içerisine iki defa tıklayarak hücrelerinizi açtıktan sonra son tarafa gelip soru işaretini olacak şekilde uygulayabilirsiniz. Bu işleminizi yaptıktan sonra Enter butonunuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bununla birlikte hücrenin içerisine tıkladığınızda üst taraftaki formül çubuğunda tıklayarak burada istediğiniz bir yazıyı ya da bölümü istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Formül çubuğu içerisinde düzenlemelerinizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Tabii yine Enter butonuyla işleminizi tamamlamanız gerekmekte. Bununla birlikte son bir bölümümüz var. Burada metin girişlerimizi yaparken hücrelerimizin içerisine tıkladığımızda F iki butonu, klavyenizdeki fonksiyon iki tuşu. Fonksiyon iki tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi hücrelerinizin içerisi otomatik olarak açılacaktır. Yani çift tıklamanıza gerek kalmadan fonksiyon iki tuşunuzla buradaki bölümlerinizi düzenleyebilirsiniz, işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Tabii yine her zamanki gibi Enter butonuyla bu işleminizi tamamlamanız gerekmektedir. Bu alanla birlikte bir de e, sayfalarımızın içerisinde birleştir ve ortalama seçeneğimiz mevcut. Şimdi birleştir ve ortalama seçeneği yazmış olduğumuz bu yazıların diğer bölümlerde farklı görünmesini sağlıyor. Ben buradaki şu seçili konuma getirmiş olduğum alanda sayfanın tam ortasında ve şu kılavuz çizgileri olmadan görünmesini istiyorum. Bakın, yazmış olduğum yazının ilk başlangıç alanından seçtim. Buradaki bölüme kadar taradım. Sadece yaptığım işlem buradaki alanı seçip buraya kadar taramak olmuş oldu. Şimdi bu bölümdeyken geliyoruz. Giriş sekmesi üzerinde hizalama bölümümüz. Birleştir ve ortala bölümü. Birleştir ve ortala butonunu işaretlediğinizde sayfanızda seçmiş olduğunuz bu aralığı Tam olarak birleştirecek. Bakın bölümlerimizi kaldırdı tamamen. Aynı zamanda buradaki bölümü tam olarak ortaya getirmiş olacaktır. Tabii istediğim bu değil. Buradaki yazının tam şu alanın ortasına gelmesini istiyorum. Yine hizalama seçeneklerini kullanmamız gerekecek. Ekranınızın yine üst tarafında giriş sekmesinde hizalama bölümünde bakın şurada ortaya hizalama seçeneğimiz var. Ortaya hizala butonuna tıkladığınızda buradaki bölüme gelecektir. Şurada yukarı hizala, aşağı hizala ve ortaya hizala. Bu şekilde seçili konumda olan hücrenin tam olarak ortasına hizalama işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu şekilde verilerinizin düzenlemelerini gerçekleştirebilirsiniz.